Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere PAYCELL kart ile Türkiye Finans Bank A T M'sinden para nasıl yatırılır onu göstermeye ve anlatmaya çalışacağım. Öncelikle kartımızı takıyoruz. Dilimizi seçiyoruz. Şifremizi girip giriş tuşuna basıyoruz. Para yatırma butonuna tıklıyoruz. Evet diyoruz. Açılan hazneden yatırmak istediğimiz miktarı giriyoruz. Miktarı kontrol edip devam tuşuna basıyoruz. Banka bu işlem için bizden bir buçuk T L işlem ücreti alacaktır. Evet dediğimiz anda paramız hesabımıza yatıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.